Evet, tekrar efsane mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok değişik, farklı gene bir videoyla karşınızdayım. Benim bu tahminen, yani çok daha fazlası var ama 138. videom, saymadıklarımdan hariç. Hepsinde sizlere değişik değişik yemek tarifleri verdim. Evet, bu sefer de başka bir köfte tarifiyle karşınızdayım. Dilerseniz malzemelerine geçelim. Bu arada Neşet Baba duygulandırdı beni. Çok güzel bir türkü. Evet, malzemelerimizle içli köfte yapacağız. Erikli, suda haşlanmış güzel bir sebzeli köfte olacak. Ekşi erikli, elmalı ve evet, burada kıymam var, ince bulgurum var, bir tane yumurtam var, azıcık maydanozum, bir kaşık unum var. Gördüğünüz gibi şöyle kamerayı birazcık çevireyim. Burada tekrar kıyma, bir tane havuç, ceviz, karabiber, sarımsak tozu kavurdum. Onu içini dolduracağım yuvarlak yuvarlak ve suda pişireceğim. Bir tane elmam, birazcık nohutum, bir tane havucum, bir kaşık salçam, 3 tane soğanım var. Hemen başlayalım. Evet, yoğurma işlemine hemen başlayalım. Bir bardak bulgurumuz vardı. Onu önceden sıcak suda ıslattık. Bir tane yumurtamız var, bir kaşık un, çok azıcık maydanoz, tuz. İç harcına başka bir şey koymuyorum. İç harcını güzelce, aman iç harcı dedim, estağfurullah, kusura bakmayın. Dış harcını güzel bir şekilde yoğuruyorum. Yuvarlak toplar haline getireceğim. Sonra iç harcını dolduracağım.
Radyo Karadeniz 88.6'da Pamuk Şekeri'yle 2 saatin sonuna geldik. Bir saatimiz kaldı. Son bir saati güzel değerlendirelim istiyorum. www.radyokaradeniz.com.tr adresinden.
Evet, köftemizin dış harcını yoğurdum. Köftemizin iç harcında ne vardı tekrar hatırlayalım. Kıyma, bir tane havuç, bir tane kuru soğan ve ceviz, bir kaşık tarçın, azıcık maydanoz.
Kavurdum içine. Kavrulmuş koyacağım. Yani bildiğiniz içli köftenin sulu ve ekşili, erikli, meyveli bir karışımı olacak. Güzel bir sulu köfte olacak. Tabii ki bu arada içine acı, çok acı biber koydum. Acıyı sevenler. Evet, hemen başlayalım lafı uzatmadan. Dış harcımızdan birazcık aldım. Yuvarlak top haline getirdim. İçli köfte şeklinde birazcık yuvarlağımı büyüttüm. İçine harcından koydum. Gördüğünüz gibi. Tekrar bunu kapatıp dışına çıkmayacak şekilde yuvarlaklar yapıp sıkabilirsiniz. Yuvarlayabilirsiniz. Şöyle birazcık sıkınca için dışına çıkmama şansı daha fazla. Evet. Bunları çünkü kızartacağız. Önce köfte, ben sulu köftemde de öyle yapıyorum yaptığım zaman. Sulu köftemi yapıyorum. Birazcık tavama sıvı yağ koyuyorum. Köftelerimi önce şöyle bir güzelce kızartıyorum. Biraz sonra göstereceğim size. Kızarttıktan sonra salçasını, suyunu, baharatını öyle ekleyip öyle pişiriyorum. Çünkü o zaman daha çok lezzetli oluyor. Evet, gördüğünüz gibi birkaç tane göstereyim istedim. Hepsini bitirdikten sonra kızartma işlemine başlayalım. Evet, ocağımın altını yaktım. Şimdi içli köftelerimi içlerini doldurduk gördüğünüz gibi. Bir tane yumurtanın akını tabağıma aldım. Güzel bir şekilde hepsini buladım. Şimdi ben bunları önce kızartıyorum. Geniş bir tavama alacağım. Gördüğünüz gibi. Yakından da şimdi size çekeceğim.
Evet, şöyle bir sallıyorum. Yakından göstereyim. Gördüğünüz gibi köftelerimi geniş bir tavamın içerisine aldım. Şimdi kızarmaya başladılar. Biraz kızaracak. Ondan sonra öbür malzemelerini koyacağım.
Sadece bana gelsin.
Evet, köftelerim kızarmaya, yani çok fazla da kızarmıyorum.
O zaman son şarkı da bana gelecek. Bu şarkı da bana gelsin.
Elmalarımı koyuyorum ortasına.
Son grubuna özellikle bu şarkısını çok severim. Hadi bakalım bana dinlemeleri.
Elmalarımı ilave ettim. Soğanlarımı da aralarına. Havuçlarım. Böyle mutfakta değişik yemek yapmaya, değişik sunumlar katmayı çok seviyorum. Sizlere de onun için her şey yaptığım şeyleri gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi köftemin kaynarken göstereyim size. Bir 10 dakika sonra kapatacağım.
Müzik burada doğuyor.